Забили двенадцать, пропустили одна ничья, Чехия не один.
Merhaba sevgili gençler, yedinci sınıf Türkçe kitabımızın altmış iki ile altmış beşinci sayfalar
Ну вот теперь еще с э, Албанией. О, с Молдовой.
Пенальти вообще непонятно но э, не, ну албанцы молодцы.
arasındaki hazırlık çalışmaları ve etkinliklerle beraberiz arkadaşlar.
Многие из них играют э, давно тоже за рубежом.
Dinleme izleme parçası bu. Yaşar Doğu adlı parçamız arkadaşlar.
Вот, и там они, соответственно, развиваются.
Ee, kanalımızda Yaşar Doğu e, dinleme parçası da var.
Но я думаю, что лепту внес и, и тренер, который...
İsterseniz hemen bu videodan önce onu da dinleyebilirsiniz.
Запрыгивал на всех
Очень странно, да, выбор тренера там Севилья, вроде бразилец, Албания, где там вообще connection.
Evet, bu videonun altına koyacağım onun linkini de, isteyen onu da kendisi dinleyebilir. Hazırlık çalışmaları iki tane arkadaşlar.
Вот, но все равно Молдова у себя дома до конца.
Tanıdığınız hangi milli sporcular var? Spor, hangi spor dalında başarılı olmuştur açıklayınız.
Ну или до последних минут, как счет там какой-то полумомент был, могли выиграть, да.
Ben ilk aklıma gelenleri yazdım.
То есть Молдова молодец, молодцы, сражались.
Mete Gazoz okçuluk. Evet, son olimpiyat şampiyonumuzdur Mete Gazoz.
Вот, я, конечно, ждал гол от Николаеску, но забил Федор Григорьев.
Naim Süleymanoğlu halterde, evet Bulgaristan'da göçüp gelmişti.
Еще там был момент при счете один ноль, когда в ворота сборной Молдавии не поставили пенальти.
Hamza Yerlikaya güreşte. Melisa Vargas, evet Avrupa şampiyonu oldu biliyorsunuz Türkiye.
Там Да, там был эпизод, когда, может быть...
Melisa Vargas en değerli e,
По мне это пенальти.
Руки, руки.
voleybolcu seçilmişti.
Вот они были больше пенальти руки, чем который поставили.
Volkan Demirel futbolda Fenerbahçe'nin kalecisiydi. Şimdi Hatayspor'un teknik direktörü.
Так, давайте теперь разбираться с Польшей и Чехией.
E, futbolda başarılı olmuştur. Evet, bunlar aklıma geldi.
Мы э, видели турнирную таблицу, видели э, турнирное положение команд.
Sizin de aklınıza gelen farklıları var ise yazabilirsiniz. İkinci sporumuz atasporlarımız hangileridir?
Сейчас четырнадцать очков у Албании, одиннадцать у Чехии, десять у Молдовы и Польши.
Bunların nasıl oynandığını sınıfta açıklayınız.
И, соответственно, сейчас поляки играют с чехами, по-моему, последний их матч, если я не ошибаюсь.
Atasporlarımız e, genelde e, kuvvete dayanan, beden e, gücüne dayanan sporlardır bizimkiler arkadaşlar.
А я не ошибаюсь, Польша-Чехия — последний матч для сборной Польши.
Atasporlarımız güreş, evet güreş, yağlı güreş olarak e, başlamıştır arkadaşlar ilk
Так что сейчас отступать некуда.
Хотя, хотелось бы, чтобы Чехия или выиграла, или сыграла в ничью.
olarak. Daha sonra e, normal güreşe dönüşmüştür. Cirit atma, evet at sırtında koşularak cirit atma.
Вот идеальный вариант для Молдовы — это ничья, потому что у
Да. Тогда
Matrak
Молдовы
четко
ve okçuluk.
последний матч со сборной Чехии в гостях.
В гостях, и там а, может все что угодно произойти.
Bunlar ata sporlarımızdır sevgili gençler. Bunları yazın.
Ну, тут как с Казахстаном ситуация.
Google'a yazarsanız nasıl oynandığını, kurallarıyla hepsini
Да, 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 очень похоже,
Да, очень, очень похожая
burada yazarsam
очень похожий
ситуация.
gerçekten çok uzun sürer.
расклад, да.
Ждать результата соперников и потом самому предпринимать действия.
Onun için onları yazmadım. Siz Google'a yazar, nasıl oynandığını
Угу.
Вот как раз э, от Левандовского, наверное, сегодня будет очень многое зависеть.
görürsünüz ama atasporlarımız bunlardır. Evet, birinci etkinliğe doğru gidiyorum. Yaşar Doğu dinleme metninin, dinlediğiniz
Как обычно в Польше. А, там
Польша проиграла первый матч сборной Чехии один три.
metnin konusu ve ana fikrini belirleyiniz diyor arkadaşlar.
Ну, надеюсь,
Повторить.
Konusu Yaşar Doğu'nun hayatı ve başarıları, kazandığı başarılar, kazandığı maçlar var orada arkadaşlar.
Вот такая история. А, в целом мы можем, наверное, понемногу и про составы поговорить.
beş küsür dakikalık bir dinleme metni dinlerseniz gerçekten ne kadar başarılı olduğunu göreceksiniz.
Ну, у Польши есть Левандовский, есть э, Шиманский, Щенсный.
Ana fikri ise başarılı olmaya e, isteyen birinin azmi hiçbir şekilde durdurulamayacağı, hedefleri için ısrarlı olması.
Достаточное количество фамилий для того, чтобы в целом побороться сегодня, ну, себе позволить Зелинского оставить в запасе.
Evet. Başarılı olmak isteyen birinin azmi, virgül, virgül koymayı unutmuşum, hiçbir şekilde durdurulamayacağı ve hedefleri için ısrarcı olması.
А, даже так. Думаю, не знаю. Зелинский.
Ana fikir bu arkadaşlar. Geçiyorum etkinlikler.
Ну, в принципе, Польша всегда была конкурентоспособной командой, и сложно играть.
Burada dinlediğiniz metinde geçen anlamını bilmediğiniz kelimeleri tespit ediniz. Sonra bu kelimelerin anlamını sözlükten, evet sözlüğe e, baktığınız zaman bunlar çıkacak karşınıza arkadaşlar.
Но и чехи в этом плане неуступчивые, причем играют дома.
Sözlükte bulmanız isteniyor. Muhacir, Kafkas, cephe, güreş ve karakucak.
Опять же, первый матч <clears throat> все-таки в памяти, я думаю, у обоих сборных откладывается, и у футболистов, что все-таки преимущество три ноль тогда было, три один было в пользу Чехии.
Beş tane kelime çıkardım ben. Muhacir kendi yurdunu bırakıp yerleşmek üzere başka ülkeye göçen kimselere denir arkadaşlar.
И, наверное, ментально чуть-чуть будут игроки Чехии поближе к победе.
Kafkas ise Kafkasya, Karadeniz ve Hazar Denizi arasında yer alan Avrupa ve Asya'nın sınırında bulunan bölgenin ismidir.
Чехия, мы видим, Кук, Кухта, да, его смотрит, бывший
Cephe,
Угу.
Учится,
yapılarda yani evlerde, binalarda ana girişin bulunduğu yan alan
который играет тоже, по-моему, в Вест Хэме, если не ошибаюсь.
Да, да, все верно.
ya da yüz, yüze denir.
Ну и Цоуфал здесь тоже из Вест Хэм по-прежнему.
Güreş, iki kişinin belli kurallar içerisinde güç kullanarak ve türlü oyunlarla birbirinin sırtını yerine getirmeye e, çalışmasıdır.
Не, ну боевой состав, собрались достаточно опытные парни.
Uzun, siz bunu kısaltabilirsiniz. O kadar yazmanız yeterli.
Будет интересно. Как бы Чехи тоже это та, тот чемпионат, где выходит много интересных молодых ребят.
Karakucak, Türklerin Orta Asya'da bu yana geleneksel bir spor olarak yaptığı serbest biçimdeki güreştir Karakucak'ta arkadaşlar.
Поэтому пожелаем им сегодня удачи.
Evet, şöyle bırakıyorum.
Вот давайте пока мы говорим как раз про сборную Молдовы и про ее перспективы, и про сборную Казахстана тоже уже говорили.
Siz yazın. Daha sonra bir sonraki etkinliğe beraber geçelim. Hadi bakalım.
Объясните мне, пожалуйста, за счет чего сборная Молдовы и Казахстана на
Evet, altmış üçüncü sayfa ve üçüncü etkinlikteyiz. Yaşar Doğu adlı parçamızın burada altı tane soru var arkadaşlar. Dinlediğiniz metnin içeriğine yönelik aşağıdaki soruları cevaplayınız. Eğer metni dinlediyseniz kanalımızda var metin arkadaşlar. Ee, çok rahatlıkla e, yapabilirsiniz bu soruları. Hemen cevaplarını şöyle sizin için açayım. Hangi alanda başarılı olmuştur diyor. Karakucak güreş alanında başarılı olmuştur. Evet, neler yapmıştır diyor girmek için. İşte ikinci cevap, önce Ankara Güreş Kulübü'ne girdi. Orada minder güreşine başladı. Zehir gibi acı kuvveti ve büyük güreş kabiliyeti ile bu güreşte kendisini derhal gösterdi. Şöyle böyle işte kendisine milli takımda yer verildi. Böylelikle başarılı oldu. Güreş hayatının ilk milli antrenmanını bin dokuz yüz otuz dokuz Avrupa Şampiyonası sırasında Oslo'da yaptı. Evet, cevapların tamamı görünüyor. Üçüncü ise Ee, Yaşar Doğu e, ilk şampiyonluğunu nerede elde etti? Üçüncü sorumuz arkadaşlar. İstanbul'da bin dokuz yüz kırkta Balkan şampiyonu oldu. Olan Yaşar Doğu ilk Avrupa şampiyonluğunu bin dokuz yüz kırk altıda gerçekleştiren, gerçekleştirilen organizasyonda yetmiş üç kiloda altı maça çıkan Yaşar Doğu Avrupa şampiyonluğunu elde etmiş. Yani bin dokuz yüz, sorumuzun cevabı bin dokuz yüz kırk altıda olmuştur. Bunu direkt bu kadarını da yazabilirsiniz. Dördüncü soru. E, haksızlıkları görünce, arkadaşlarına yapılan haksızlıkları görünce Yaşar Doğu ne yapmıştır diyor dördüncü sorumuz. Haksızlıkları görünce şampiyonluğu kazanmak için sadece Rus rakibini değil demir perde hakem blokunu da yenmesi gerektiğini gayet iyi anlamıştı. Bu azimle girdi güreşlere ve rakiplerini çatır çatır yendikten sonra finalde Rus rakibiyle karşı karşıya kaldı. Ve zaten Rus rakibini de yenmiştir arkadaşlar. Beşinci soru. Ee, özellikleri hangi... E, bünyesi nasıldır diyor beşinci soru. Yaşar Doğu'nun nasıl bir bünyeye sahiptir diyor. Çok çabuk kilo, kilo alan, buna karşılık çok zor kilo veren bir bünyeye sahipti. Altıncı soru, karakterini soruyor altıncı soru. Nasıl bir karaktere sahip? Yaşar, inatçı, kararlı, güçlü, haksever, arkadaşlarına sadık ve haksızlığa gelmeyen bir karakterdir. Evet, ekran görüntüsünü burada alın arkadaşlar ya da videoyu durdurun. Ben çünkü e, Bir sonraki etkinliğe geçiyorum. Dördüncü etkinliğe geçiyorum. Aşağıda o da hemen bu sayfada. Evet, geçiyorum ben bir sonraki etkinlik. Dördüncü etkinlik. Boşluklar var ve kelimeler verilmiş arkadaşlar. Bu boşlukları, bu kelimeleri yerleştirerek uygun bir şekilde doldurunuz diyor. Birinci boşluğumuza ilk olarak, ikinci boşluğumuz ama üç fakat dört son olarak, pardon dört başka bir deyişle, beş son olarak, altı oysaki yedi tersine sekiz özellikle kelimelerini sırası ile yapıştı, yapıştırıyoruz buralara arkadaşlar. Siz yazın, ben yapıştırdım, siz yazın. Böylece bu sayfamız da bitmiş oluyor. Kaç? altmış üçüncü sayfayı da bitirmiş oluyor. altmış dörtte buluşmak üzere. Siz burayı bitirip hemen gelin. Hadi bakalım. Evet, geldik altmış dördüncü sayfaya arkadaşlar. beşinci etkinlik. Burada aşağıdaki ifadeleri düşünceyi geliştirme yollarında hangilerinden yararlanılmıştır diyor. Yani betimleme mi, benzetme mi, karşılaştırma mı? Hangisi olduğunu bizlerden soruyor. Şu şekilde kırmızı büyük yazdım, görebilirsiniz arkadaşlar. Birincisi zehir gibi acı kuvveti ve büyük güreş kabiliyeti ile bu güreşte de kendini gösterdi. Ciddi bir betimleme var burada arkadaşlar. Burada dili tanımlıyor, tanımlama var, dil tanımı vardır. Burada konuşma ile yazmayı karşılaştırıyor, yani karşılaştırma. Fırtına gibi, fırt, güneşe fırtına gibi girdi, güreşe fırtına gibi girdi, fırtınaya benzetilmiş benzetme. Burada da yine benzetme var, pestil gibi diyor çünkü sırt üstü yatırdı. Burada da bir benzetme var. Burada da sayısal verilerden yararlanma var. kırk yedi maçın kırk altısını kazandı, otuz üçünü tuş yapmış, kırk altı güreşin altı yüz doksan dakika sürmesi gibi. Bunları da burada da sayısal verilerden gördüğünüz gibi yararlanmış. Betimleme, tanımlama, karşılaştırma, beti-, benzetme, benzetme, sayısal verilerden yararlanma. Beşinci etkinliğimiz de böyle. Hızlıca yazın. Zaten kısa kısa yaptım. Uzatmadım arkadaşlar. Öğrenci yazmayı sevmediği için ben de çok kısa cevap veriyorum. Geçiyorum altıncı etkinliğe. Altıncı etkinlik de kısa hemen. Evet, altıncı etkinlikte altı çizili fiillerin iş, oluş, durum gibi e, özellikleri hangilerine sahiptir? İş, eylem e, fiili mi, oluş fiili mi yoksa durum fiili mi? Bunları belirtmemiz isteniyor. Girdi bir iştir arkadaşlar gibi girdi. Burada da duyurdu, duyurmak yine iştir. Oturmak yine iştir. Eylemde bulunuyor. Yükseliyordu, durum belirtiyor. Büyüdü, büyümek, sararmak, kızarmak bunlar oluştur. Kazandı, kazanmak burada yine bir iş belirtiyor. O halde iş, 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 durum, oluş, iş şeklinde bitiriyoruz altıncı etkinliğimizi de. Evet, siz yapa durun, ben altmış beşi hazırlıyorum. Siz de koşarak gelin.
Evet gençler, geldik yedinci ve sonuncu etkinliğimize. Burada seçtiğiniz bir atasporunu tanıtın ve bilgilendirici bir yazı yazınız. Başlığınıza, yazınızın başlığına e, koymayı da unutmayın. Ben e, belki de pek kimsenin seçmediği matrak, en eski Osmanlılar zamanında oynanan arkadaşlar, kılıçla oynanan bir savaş sporu aslında. Matrak oyununu tanıtmaya çalıştım. Burada yazılıda e, durdurup yazın, biraz uzun, yani bir oyunu tanıttığımız için biraz uzun sürdü. Matrak genellikle şimşir ağacından yapılır, cilalanır, ucundaki topuzu yumuşak bırakacak şekilde dışına e, deri sarılır. Kafanın korunması için miğfer yani başlık giyilir. Kalkan görevi görecek yumuşak bir yastık sol elle tutulur. Evet, Osmanlı dizilerinde, filmlerinde e, matrakçı denir. Bunu oynayan kişilere de matrakçı denir. Evet, siz durdurup yazın. Uzun uzun okumama gerek yok. E, abone olup videomuzu beğenin. Evet, WhatsApp gruplarında arkadaşlarınızla da paylaşın ki onlar da ödevlerini hızlıca bitirsin ve beraber oyun oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada videomuza son veriyorum. Siz videoyu durdurarak yazın. Hoşça kalın, başarılar diliyorum.